Türkiye Yatırımcı İlişkileri Derneği Başkanı Başak Öğe, 13. Düzenlenen Yatırımcı İlişkileri Zirvesi'nde A Para'ya konuştu. Öğe, 2025 yılında yabancı fonların borsaya olan ilgisinin artacağına dikkat çekti.
Efendim hoş geldiniz. Yatırımcı İlişkileri Zirvesi bugün gerçekleştirildi. Hangi konular masaya yatırıldı?
13.sünü düzenlediğimiz TÜİT zirvesinde bu yılki temamız yatırımcı ilişkileriyle fark yaratmak oldu. İlk panelde CEO'larımızın yatırımcı ilişkilerinden beklentileri, yatırımcılarla kendi iletişimleri ve bu konuda şirketlerini yönetirken nasıl bir yatırımcı ilişkileri stratejisi güttüklerini konuştular. Günün ilerleyen saatlerinde sürdürülebilirlik konusunda yatırımcı ilişkilerin neler yaptığını konuşuyor olacağız. Ayrıca yabancı fonların tekrar Türkiye'ye girişine yönelik uzmanların görüşlerine danışıyor olacağız.
Efendim peki şimdi önümüzdeki yıl faizlerin düşmesi öngörülüyor. Faizlerin düşmesi yatırım ortamını nasıl etkiler ve sermaye piyasalarına nasıl bir etki eder? Öngörünüz nedir?
2024 yılı yatırımcı toplantılarında ağırlıklı gelen sorular makro ve politik ve jeopolitik oldu. Ancak ortodoks politikalar sonucu yükselen faizle beraber Türkiye'de TL varlıklara olan talep arttı. Döviz mevduatlar ciddi düşüşe geçti. BES ve yatırım fonlarının payı yükseldi. Dolayısıyla yatırımcılar TL'ye olan güven tesis edildikten sonra tekrar bu varlıklara yöneldiler. 2025 ile ilgili faiz düşüşü beklentisiyle beraber 2024'te gördüğümüz ağırlıklı carry trade, yani yüksek faizden faydalanmak üzere Türkiye'ye gelen fonların elde ettiği getiriler artık faizden değil farklı araçlardan olmak durumunda. Burada da gidebilecekleri ilk yer tabii ki hisse senedi piyasası. Dolayısıyla biz 2025 itibariyle artık Türkiye'ye yabancı yatırımcıların daha alma niyetiyle geleceklerini, yatırımcılarla yapılan toplantılarda daha çok şirketlerin faaliyetlerine odaklı sorularla potansiyeli araştırıp nihayet bunu alım kararına çevirecekleri bir yıl olmasını bekliyoruz.
Peki şimdi CDS'ler düşüşe geçti. 250'nin altını gördü. 2023 Şubat'tan beri en düşük seviyede hatta. Bu yabancı yatırımcı sayısını artırır mı?
Yabancı yatırımcı sayısı diye bakmamak lazım, portföy değeri diye bakmak lazım. CDS'lerin düşmesi ve faizlerin de bunun sonucunda düşüyor olması, Türkiye'ye yönelik risk algısının iyileşiyor olması hepsi pozitif unsurlar Türkiye'ye yabancı yatırımcıların uzun vadeli yatırım yapması için. Yükselmesini bekliyoruz toplam portföy değerinin.
2025'e dair beklentileriniz nedir? Genel olarak toparlayacak olursak neler söylersiniz ve yeni yıl mesajı almak isteriz sizden.
Umarım yeni yılda etrafımızda, yakın coğrafyamızda süregelen savaşlar ivedilikle sonuçlanır. Piyasalara yönelik beklenti açısından da yine ortodoks politikaların sürdürülerek makul bir şekilde yapılan faiz indirimleriyle piyasaya olan güvenin yatırımcılar nezdinde, yabancı yatırımcılar nezdinde tekrar tesisiyle beraber 2025'in çok daha piyasalar açısından, Türkiye sermaye piyasaları açısından iyi bir yıl olmasını bekliyorum ve diliyorum.